Selamünaleyküm arkadaşlar. Arınızda varroayı bitirmek istiyorsanız benim yöntemi deneyebilir, deneyebilirsiniz. Nasıl? Ee, arıları böldük. Arılar e, yumurtadan çıktı. Yani pupadan çıktılar. Ana arı da çıktı. Çiftleşti. Bakın burası önemli. Çiftleşti. Yumurtayı koydu tekrardan. Ama daha kapanmadı. Larva olmadı daha. Daha yeni yeni larva olmaya başladılar. Ee, bu arada dumanı basıyoruz arkadaşlar. Amitraz dumanı bastığımız zaman e, arının varroası dökülecek. E, kuluçka alanında olmadığı için arıda sıfır. Ben bu arıya bir daha e, duman vermem. Yani şu an fazla fazla basıyorum ama küçük bir karton yırttığım için fazla fazla basıyorum. Bu şekilde amitrazı verdiğiniz zaman yeni bölmelere e, kafanız rahat olur. Varroa sıfıra iner. Ta ki yaz sonuna kadar gider bu uygulama. Bu da üçüncü bölme. Şu yukarısını şey yaptım. Deldim. Buradaki ana arı en son baktım buna. Bugün baktım. Bu da çıkmış. Yani bu da yumurtaya başlamış. Geçmiş yani. Şöyle dumanlayalım iyice. Evet. Duman da kalmadı zaten. Hafiften çıkıyor. Dozu az olduğu için o fazla fazla basıyorum yani. Eğer büyük karton yaparsanız sekiz ondan fazla basmayın kesinlikle. E, vurup vurup geçin. E, mesela on kovan var. Baştan başlayın, beşer tane vurun. En başa gidin, beşer tane daha vurarak gelin sona doğru. Ondan sonra gerek kalmaz zaten. Varoların hepsi dökülür. Dediğim gibi üstlük. Bunu vereceğim bu arıyı. Altına da bir tane karton koydum. Şey, strafor koydum yani. Arı iyi. Evet, gördüğünüz gibi huysuzlandılar duman vurunca. E, amitraz duman dışarı atıyorlar kendilerini. Dediğim gibi yaz sonuna kadar ben bir daha bunlara şey vermem. Bunun kapağı da onun üstünde, üstlüğün üstünde <laughs> bunu koydum, camı koydum. Dediğim gibi o arı bayramdan sonra gidecek. Ee, tekrardan bu iki kovanla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Dediğim gibi yeni bölmelerinize yeni çıkmış ana arı çiftleşecek. Yumurtasını koyacak. Bakın orası önemli. Çiftleşsin, yumurtasını koysun. Basın dumanı, korkmayın. Ee, ondan sonra beslemeye başlarsınız zaten ana arıyı.